Kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir konuyla karşınızdayız. Benim adım Samet Öztoprak. 12 yıldır aşağı yukarı profesyonel olarak yazılımla uğraşıyorum. 13 yaşında ilk defa kod yazmaya başladım. Son 2,5 yıldır da Amerikalı firmaya Flutter geliştirici olarak destek veriyorum. Şimdi arkadaşlar, bugünkü konumuz en çok kullanılan yazılım dilleri. Şimdi arkadaşlar, ben size ilk olarak Stack Overflow Survey'inden, yani anketinden başlamak istiyorum 2024 olarak. Stack Overflow hesabı olan arkadaşlar bilir. Bu her yıl yapılır. Yıl sonuna doğru bu anket yapılır. İşte hangi dili kullanıyorsun, nelerde uzmansın falan filan gibi bu anketler daha sonra da bu şekilde yayınlanır. Mesela arkadaşlar, All Responders'la baktığımızda, bütün bu cevap verenlere baktığımızda bakın birinci sırada bütün developerlar JavaScript ile uğraşıyor. Şu anda JavaScript birinci sıraya gelmiş durumda. Benim diğer videolarımı izleyen arkadaşlar da benim JavaScript'in ne kadar bir güçlü bir dil olduğunu söylediğimi biliyor zaten. Çünkü niye? Middleware'de güçlü, Node.js gibi kütüphaneleri var, tool'ları var ve de ön yüzde de React Native gibi veya başka bu arada tool'lar da var. Sadece React Native yok. JavaScript diline dayanan başka mobil uygulamaları da var. Mobil uygulama geliştirme araçları da var ve web'de çok güçlü. Bildiğiniz üzere tabii ki de JavaScript ve o yüzden şu an birinci sıraya gelip oturmuş durumda. HTML, CSS bunlar tamamen web ama tabii ki de hibrit olan mobil uygulamalar ne gibi? Cordova gibi, Ionic gibi. Oralarda da hala HTML, CSS bir web sayfası yazar gibi kullanıldığı için tabii ki de mobilde de yeri var bunların ve o yüzden böyleler. Bakın arkada 3. sırada Python var. Daha çok bunu yapay zeka tool'larında kullanılmasından biliyorsunuz. Ve büyüyen bir dil. Muhtemelen ileride ön yüzüne falan destek veren başka şeyler de olacaktır. Belki de vardır, şu an bilmiyorum ama mobilde var mı bilmiyorum. Ön yüzde Python yazarak mobil uygulama oluşturduğunuz bir tool ama belki de vardır. Benim bildiğim yok. SQL, Structural Query Languages, yani sizin dataları manipüle edebildiğiniz dil. Bakın o dördüncü sırada. Daha sonrasında TypeScript. Arkadaşlar, TypeScript üzerinde duralım. Şimdi JavaScript büyük projeler için yani dezavantajları var ama TypeScript bu dezavantajları gidermek için geldi. Şimdi mesela herhangi bir Java çalışan bir JavaScript kodu TypeScript içerisinde çalışabilir. Ama TypeScript buna ek olarak ek özellikleri, ek kütüphaneleri var. Böylece öne geçiyor. Güçlü yanı bu arkadaşlar. Shell script, bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Terminalde çalışan kodlardır. Ya isterseniz şöyle bir göstereyim.
Terminal bakın arkadaşlar, bu terminalde kod yazdığınızda mesela ls dediğinizde bakın ne var masa üstünde. Şu anda neredeyim? Benim şeyindeyim aslında, dizin klasöründeyim. Bakın arkadaşlar, desktop'ım, uygulamalarım falan. Mesela C ile içine girdiğimde desktop. Bu önemlidir arkadaşlar. Ls yaptığımda oradaki dosyaları gösterir. Bakın bu şu anda masa üstünde bulunan bütün dosyaları şu an göstermiş oldu. Buna arkadaşlar işte script dili, shell script deniyor. Böyle göstermek istedim arkadaşlar. Daha sonrasında Java var. Bir zamanların birincisi Java. Sonra C Sharp ve daha sonrasında yani donanımda kullanılan, gömülü sistemlerde kullanılan C++. Go var arkadaşlar. Onun da Google'un geliştirdiği, daha şu anda backend'de kullanılan güçlü bir dil. Daha sonrasında arkadaşlar bakın mobil teknolojilere geldiğimizde Kotlin var 9.4'te. Daha sonrasında Dart var %6 ile, Swift 4.7 ile. Peki arkadaşlar, profesyonel developerlara baktığımızda yine JavaScript birinci. Bakın SQL ikinci sırada. Çünkü datadan raporlama yapılabiliyor falan, önemli arkadaşlar. SQL, sadece SQL, iyi bir SQL bilgisiyle bile aslında yazılımda iş bulabiliyorsunuz. Belki de yapay zeka tarafında bile işe yarıyordur muhtemelen. Bak Python, yine TypeScript, yine benzer bir sıralama var. Daha sonrası yine Kotlin, Dart, gördüğünüz gibi Swift böyle gidiyor. Peki arkadaşlar, Learning Code'a bakalım. Arkadaşlar baktığımızda bakın Python en çok öğrenilen şu anda dil. O yüzden söylüyorum. İleride muhtemelen Python'la ön yüz yazılan daha fazla tool çıkacaktır. Python'da bir JavaScript olma yolunda bir JavaScript'le yer değiştirme durumu olacaktır diye düşünüyorum. Yine HTML, CSS. Çünkü dünya hala bir web baskısı altında, yani mobil ilerliyor ama web hala çok önemli. O yüzden böyle görüyoruz arkadaşlar. İşte yine Java, C++, SQL biraz düşmüş. Demek ki SQL'in etkinliği azalacak gelecekte. O görünüyor. Daha sonrasında baktığımızda arkada neler var? Bakın Kotlin, Dart yan yana. Daha sonrasında da Swift. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar MATLAB ve R dilleri, bunlar da matematiksel dillerdir. İntegral, türev, limit gibi ileri calculus denen matematik problemlerini bunlar sayesinde çözebiliyorsunuz. Bu tanımlıdır bunlar. R open source olandır. MATLAB open source olmayandır. MATLAB'de daha fazla kütüphane olduğu için profesyonel şirketler bunu seçiyor. R open source'tur, %100 bedavadır. Daha sonrasında arkadaşlar size seçtiğim Geeks for Geeks var. Onun sıralaması var. Ve 2025 yılında öğrenilen diller olarak bakın yine bir paralellik gösteriyor. Python öğreniliyor. JavaScript, Java. Bakın Java halen daha ilk 5'te hep böyle liste sıralamalarda. Çok, hala yukarılarda. Çok eski bir dil olması çünkü stabil bir dil.
Daha sonrasında arkadaşlar baktığımızda Swift demiş. Daha sonrasında Dart'ı aşağılarda göstermiş. Mesela bu listede de. Daha sonra mesela şey nerede? Kotlin tabii daha yukarılarda. Dediğim gibi arkadaşlar, şu an halen daha native uygulamalar daha revaçta ama yerlerini yavaş yavaş cross platformlara bırakıyorlar maliyet yüzünden. Peki arkadaşlar, mesela Statista, bu da bir site. Daha önce bunun verilerine bakmıştık. Bunun verilerine bakmakta fayda var. En çok kullanılan developerlar, dünya çapında en çok kullanılan diller 2024 itibariyle demiş arkadaşlar. Bakın, yine birinci sırada JavaScript görüyoruz. HTML, Python, SQL çok benzer bir, zaten bizim survey'e benzer bir dil şeydeki, Stack Overflow'daki. Ve daha sonra işte arkadaşlar Java, hatta Kotlin, bakın Dart, Swift, hatta belki de aynısı. Ama bu da şey arkadaşlar, tamamen aslında bağımsız olan bir yapı ve daha ileri datalarını da parayla satıyor arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi güvenilir, güzel bir site. Peki arkadaşlar, buraya geldiğimizde bunu International Electric Electronic Engineering Spectrum, bu IEEE biliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bu bir organizasyondur. Şimdi arkadaşlar, böyle baktığımızda bakın 2024 programlama dillerinde Python'ı birinci sırada 1 ile göstermiş. Bunlar da ilginç. Hani orantılamış. 0.5 0.48'de Java demiş. İşte JavaScript'i 3. sıraya koymuş. Bu da böyle bir sıralama vermiş. Arkadaşlar bakın, Rust are among the rising stars. TypeScript. Ha, evet. Tabii tabii, onu ben de söyledim arkadaşlar. TypeScript çünkü bakın hızlı geliyor. JavaScript hala üstünde ama hızlı bir şekilde geliyor. Çünkü hem JavaScript'i içeriyor hem de ek güçlü fonksiyonlar var. Daha daha büyük projeler için TypeScript daha da size uygun şeyler sunuyor. Uygun fonksiyonlar, ek yapılar sunduğu için daha iyi durumda. Ve daha sonra baktığımızda arkadaşlar neler var? İşte Kotlin, Dart gördüğünüz ve Swift. Swift altında genelde yer alıyor. Kotlin'den sonra o geliyor. Şimdi arkadaşlar, bir de şöyle bir şey göstermek istiyorum. Best Programming Languages for Mobile App Development 2024 diyor. Medium'da bir yazı var arkadaşlar. Bunların linklerini de size korum. Aşağıdan erişebilirsiniz. Birinci sırada bakın JavaScript zaten öyle. O, çünkü React Native olduğu için. Zaten dediğim gibi sadece React Native yok bu arada. Başka tool'lar da var. JavaScript'i kullanıp mesela mobil uygulama yazan, zaten web'te çok güçlü JavaScript. İkinci sırada bakın arkadaşlar Kotlin var. Bizim Android ve Android olan Google'un desteklediği dil. Üçüncü sırada Swift'i göstermiş ki olabilir. Çünkü Amerika'da zaten uygulamaların, telefonların %80'i iOS ve tabii ki de native iOS yazma oranı da çok yüksek. Ve dördüncü sırada arkadaşlar Dart'ı göstermiş. Ve daha sonrasında Java. Java daha önce Android'de kullanılıyordu.
HTML5 muhtemelen hibrit yapılar için ve öyle gidiyor arkadaşlar. C++'da, C Sharp'ta Xamarin mesela yazılabiliyor. C++'da arkadaşlar bu arada NDK diye bir şey vardır. Native Development Kit diye. Orada kullanılıyor. Aslında yine mobile teknolojilerde kullanılan bir dildir C++. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilgi vermeye çalıştım. Şimdilik hoşça kalın. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.